Topsy, Tim, yukarı gelip yardım eder misiniz lütfen?
Tamam baba. Babam ranzamız için yardım etmemizi istiyor.
Tony Welch ve annesiyle babası biraz sonra ranzayı almaya gelecek.
Biz geldik. Baksana odamız çok tuhaf görünüyor.
Artık bizim odamıza benzemiyor.
Evet, bu akşam yeni bir odanız olacak. İkinizinki de ayrı.
Evet.
Ben ranzamızı seviyorum.
Tony Welch de sevecek.
<laughs>
Baba, ranzamdaki bu çıkartmayı alabilir miyim lütfen?
Hı hı. Tabii, iyi fikir Tim.
Topsy, sen de bir çıkartma seçsene.
Müsaadenle baba. Ben bu kelebek çıkartmasını alacağım.
Tamam. Ben onları sizin için saklarım.
Teşekkür ederim baba.
Teşekkür ederim baba.
Tamam. Evet, bunları aşağı indirsek iyi olur.
Unutmayın, çıkartmalarınızı bu akşam yeni odanızdaki yeni yataklarınıza yapıştırabilirsiniz. <laughs>
Sabırsızlanıyorum.
Tony Welch.
Ah, hadi inin aşağı.
Ama gelen Tony Welch değil, nakliyecilerdi. Şuna bak. Çok büyük. Simsiyah.
Bugün bütün mobilyalarımız bu nakliye kamyonuna girecek.
Size sorsak iyi olur, hadi gelin.
Sonra Sid ve Lorna onları yeni evimize götürecek.
Kamyona binebilir miyiz lütfen Sid?
Evet, binebilirsiniz hadi.
Gel bakalım. Hadi.
Sıkı tutunun, tamam mı?
Hop.
Çıkıyoruz. Bu kamyon ne kadar büyük.
Arkadaki asansöre bayıldım. Bütün mobilyalarımız buraya sığar mı Sid?
Evet, sığar Tim.
Oyuncaklarımızı sana getirerek başlayacağız.
Teşekkür ederim Topsy ve Tim. Hadi.
Aa evet, hadi Tim.
Hadi aşağı.
Ayaklara dikkat.
Bütün sevdiğim oyuncaklarımı aşağı indirdim. Market arabasına koyduk ve nakliye kamyonu için hazırladık.
Merhaba.
Merhaba.
Herkese merhaba.
Merhaba Keri.
Merhaba Tim.
Aa, merhaba tatlım.
Merhaba, ranzaya yol açın lütfen.
Merhaba.
Size bir hediye getirdik.
Aa.
Ne güzel.
Yaban mersinli kekler.
Aa, teşekkür ederim Kerry.
Bir tane alabilir miyim?
Toplanmayı bitirince tabii ki alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Daha çok pişirmeliydik. O zaman ben de yiyebilirdim.
Öyle yapmalıydık. Biz gitsek iyi olur çünkü el sallamaya geleceğiz.
Size el sallayacağım.
Görüşürüz.
Sonra gelip sallarım Tim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam, güle güle.
Güle güle.
Bütün oyuncaklarınızı aldınız mı Tim?
Evet baba. Ben hepsini aldım. Topsy de yukarıda küçük ay tavşanını alıyor.
Topsy, hazır mısın?
Bak ayı Teddy. Neredeyse her şey gitti.
Ev bomboş kaldı. Oyuncaklarımız artık yeni evimize götürülmeye hazır.
Dikkat et küçük ay tavşanı. Aşağıda duruyor.
Şimdi de yukarıda.
<laughs> Ayı Teddy ve Doktor Sosis'le beraber.
Evet.
Hadi gel Tim.
Teşekkür ederim Topsy ve Tim.
Bugün çok yardımcı olduğunuzu söyleyebilir miyim çocuklar?
Taşınacağımız için hem üzülüyorum hem de çok seviniyorum baba.
Ben de.
Ben de.
Çay molası çocuklar.
Oo, güzel.
Oh.
Babam ön bahçede çay içti.
Hop.
Alın bakalım.
Sonra koltukta uyuma numarası yaptı.
Uyan baba.
Baba, uyudun mu?
Hayır, gözlerimi dinlendiriyorum. <laughs> Ah, tamam. Ranzanın vidalarını söktüm.
Oh, çok ağır. Evet.
Evet.
Topsy, Tim, ben geldim.
Tony Welch.
Hoş geldin.
Merhaba Tim, merhaba Topsy. Ranzanızı almaya geldim.
Ranzanın üst katında mı yatacaksın Tony?
Sanırım üst katta yatarım, evet.
<laughs> Güzel seçim.
Şunu kaldırmama yardım et Tony. Ha, evet, ne diyeceğiz?
Ranza için teşekkür ederim Topsy ve Tim.
Rica ederiz.
İkiniz de çok naziksiniz.
Topsy ve Tim, içeri gelin lütfen.
Evimize veda etmemiz gerekiyor.
Aa, evet.
Evet öyle.
Son bir kez içeri girdik.
Ve her bir odaya veda ettik.
Artık gitmek için tek bir hoşça kal dememiz yeterli.
Hoşça kal evimiz.
Hoşça kal bahçemiz.
Hoşça kal kapımız.
Sizi özleyeceğiz.
Bu küçük evde çok harika zamanlar geçirdik, öyle değil mi?
Evet.
Ama yeni evimizde daha harika maceralar yaşayacağız. Öyle değil mi? Tamam.
Sabırsızlanıyorum.
<laughs> Evet. Herkes gitmeye hazır mı?
Evet.
Evet.
Hadi.
Hoşça kal evimiz.
<laughs> Hoşça kal.
Hoşça kal.
Oh, bakın kimler geldi.
Çok güzeldi.
Güle güle.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Kendinize dikkat edin.
Güle güle. Güle güle.
Hoşçakalın.
Dikkatli olun.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Güle güle.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Görüşmek üzere.
Hey Topsy.
Güle güle.
Dikkatli gidin, tamam mı?
Durun, durun. Bir şey unuttunuz.
Merhaba Bay Fishwick.
Merhaba ve hoşçakalın Bay Fishwick.
Dostlarım Topsy ve Tim için küçük bir hediye almadan ben rahat etmezdim. Şimdi alın bakalım. Evet, umarım sakıncası yoktur Brian, Joy.
Evet.
Bir tavşan.
Ama arkadaşlık etmesi için bir tane daha lazım.
Evet,
Çok Bay Fishwick.
Teşekkür ederim Bay Fishwick.
Benim için zevkti.
Bizim olabilir mi baba? Lütfen anne.
Lütfen, lütfen, lütfen. Ve o zaman babam, evet tavşan sizin olabilir dedi.
Evet, tavşan sizin olabilir Topsy ve Tim.
Yaşasın.
Bay Fishwick bize tavşan yemleri ve yeni evimizde hazır olan tavşan kafesi bakımı ile ilgili her şeyi anlattı.
Burnunu oynatıyor.
Teşekkür ederiz Bay Fishwick.
Evet, parmaklarınıza dikkat edin.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
En kısa zamanda yeni evimize ziyarete
Geliriz tabii.
Hadi bakalım.
İşte herkes böyle dedi.
Dikkatli gidin.
Dur bakayım. Güle güle. Güle güle.
Sizi özleyeceğiz.
Güle güle. Güle güle canım.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Güle güle.
Merhaba. Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs>
Bugün yeni evimize taşındık. Bay Fishwick taşınma hediyesi olarak bize ne verdi hatırlıyor musunuz?
Bir tavşan mıydı?
Yoksa bir hamster mı? Cevap bulutun arkasında.
Bildiniz, cevap bir tavşan.
İzleyin.
Güle güle.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Topsy, Tim.
Güle güle.
Durun, durun, durun. Bir şeyi unuttunuz.
Merhaba Bay Fishwick.
Merhaba ve hoşçakalın Bay Fishwick.
Dostlarım Topsy ve Tim'in küçük bir hediye almadan gitmesine izin veremezdim. Umarım sakıncası yoktur Brian, Joy.
Evet. Bir tavşan.
Bir tavşan.
Ama arkadaşlık etmesi için bir tane daha lazım.
Teşekkür ederim Bay Fishwick.
Benim için bir zevkti.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Yeni evimize taşınacağımız gün erken kalktım. Çünkü heyecandan uyuyamamıştım. Topsy, uyanık mısın?
Evet. Şşt. Şşt. Tim, annemle babamı uyandıracaksın.
Affedersin ama babam ATV'mi paketlemiş mi diye bahçeye bakmak istiyorum. Yapmış. Harika.
Tony Welch'in ATV'nden inmediği zamanı hatırlıyor musun Tim?
Evet, hatırlıyorum.
Merhaba Tony Welch, nasılsın?
merhaba. Merhaba, nasılsın tatlım?
İyiyim Joe teyze. Beni oynamaya davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Oo.
Merhaba Tony.
Merhaba Tim.
İkinize de merhaba.
Merhaba
Merhaba Elaine teyze.
Hadi geçin.
Hey Tony, gelsene.
Görüşürüz Tony. Uslu ol tatlım.
Winda'yı beklerken annem bana krema yapmayı göstermişti. Nefis. <laughs>
Bu çok eğlenceli.
Anne, Winda nerede?
Aa, eminim Winda az sonra burada olur. Hadi. Krema sertleşmeden keklere sürelim.
Bu çok eğlenceli. Çekilin yoldan. Ha ha. Hey. Ha ha. Harika. Huu!
Tony, sıra bende.
Lütfen bir tur daha atabilir miyim? Huu! <laughs>
Tim, bu evde yaptığımız eğlenceli bir şey daha hatırladım. Keren'in kobay farelerine baktığımız günü hatırlıyor musun?
Kafeslerinden kaçmışlardı.
Şşş, dinle. Şşş.
Seslerini duyuyorum.
Çok yakından geliyor.
Bakın, oradalar. Poppy ve Bailey işte geldiler. İşte buradalar.
Poppy ve Bailey. Annemin çantasının içine girmişler meğerse.
İnanamıyorum. Hadi Poppy ve Bailey.
Yavaş, yavaş.
Bence çantanı çok sevmişler. Tutabilir miyim?
Evet, tutabilirsin. Al bakalım Topsy.
Onları göremeseydik çantanda alışverişe götürebilirdin anne.
Evet işte.
Kesinlikle.
Aferin size Topsy ve Tim.
Çok tatlı değil mi anne?
Çok iyi hayvan bakıyorsunuz. <laughs> Poppy ve Bailey çok mutlu.
Gerçekten öyle.
Yardımınız için çok teşekkür ederiz Bay Fishwick.
Teşekkür ederiz.
Benim için zevkti. Yavaş ol.
Oh.
Sence annemle babam uyanmış mıdır?
Hayır, bence sadece biz uyanığız.
Etraf sessiz, dinlesene.
Ben yorgan canavarıyım.
Tim, Tim, Tim.
Seni göremiyorum ama kokunu alıyorum.
Tim. Tim. <laughs> Babamla yorgan canavarı oynadığınız zamanı hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Yakala Tim. <laughs> İşte yastıklar geliyor.
Ve yastıklar.
<laughs> Küçük ay tavşanımı aldım. Ay Teddy ve Doktor Sosis köpeğimi de alıyorum.
Ben de kitaplarınızı getirdim çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Oh, yorgan canavarı. Hayır, hayır. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Oh, iki tane oldular. Hayır, beni yiyecekler. Oh, hayır, hayır, beni yiyecekler. Hayır, imdat. Oh, beni yiyorlar. Oh, kurtarın beni, kurtarın beni. Oh, oh.
Annemle babamdan önce uyandık.
Çünkü bugün yeni evimize taşınacağımız için çok heyecanlıyız.
Tim, bir fikrim var.
Nedir?
Giyinip annemle babama sürpriz yapalım.
Aa evet. Hadi. Aa, şuna bak.
Ben bunu takacağım. Hayır, bunu. Evet. Evet, bunu. İşte oldu mu?
Evet.
İyi görünüyorsun Tim.
Teşekkür ederim. <laughs> Gözlük. Ve dürbün ve şapka. Winda'nın doğum günü partisi için Tony ile at kılığına girmiştik. Hatırlıyor musun? Hadi yürüme provası yapalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Sol, şimdi sağ. Sol, sağ, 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 sol, sağ.
Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ, sağ, sol.
Acele edin. O da ne? Hadi Tim. Bu evde son bir kez annemle babamı uyandıralım.
Evet.
Ben de bir ses duydum diyordum. Ne yapıyorsunuz siz?
Anne uyuyamıyoruz.
Taşınacağımız için çok heyecanlıyız.
Biliyorum. Hadi bunları çıkarıp hemen yataklarınıza dönün. Aferin sana. Yatağa çabuk çabuk. Hadi yatağa.
Bakın burada tüyler var.
Aferin sana, aferin. Küçük ay tavşanına sarılıp yat.
İşte o zaman annem dedi ki...
Bebekken bu odada beşiklerde uyuduğunuz zamanları hatırlıyorum.
Bebekken bu odada beşiklerde uyuduğunuz zamanları hatırlıyorum Topsy ve Tim. Ama şimdi büyüdünüz. Lütfen biraz daha uyumaya çalışır mısınız?
Olur.
Tamam. Aferin sana. İyi uykular.
Tamam.
İyi uykular tatlım.
Deneriz.
Aferin sana.
İyi uykular küçük ay tavşanı.
İyi uykular ayı Teddy. Topsy. Sence taşınma anı nasıl bir şey olacak?
Bilmiyorum. Şşt. Uyumaya çalışalım.
Tamam.
Taşınma anı tabii ki harikaydı.
Ve komşumuz Bay Fishwick'ten özel bir veda hediyesi aldık.
Hoşçakalın.
Hoşça
Hoşça kal.
Bakın kimler gelmiş.
Hoşça kalın. Hoşça kal Tony. Hoşça kal Kerry.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Kendinize dikkat edin. Güle güle.
Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Dikkatli olun.
Güle güle.
Görüşürüz.
Topsy.
Hoşçakalın.
Topsy.
Güle güle Topsy. Güle güle.
Durun, durun. Bir şey unuttunuz.
Merhaba Bay Fishwick.
Merhaba ve hoşçakalın Bay Fishwick.
Dostlarım Topsy ve Tim'in küçük bir hediye almadan gitmesine izin veremezdim. İşte, evet. Umarım sakıncası yoktur Brian ve Joy.
Evet, bir tavşan.
Bir tavşan.
Ama arkadaşlık etmesi için bir tane daha lazım.
Teşekkür ederim Bay Fishwick.
Bay Fishwick.
<laughs> Benim için bir zevkti.
Teşekkür ederiz.
Bizim olabilir mi baba? Lütfen anne.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ve
Ve o zaman babam, evet tavşan sizin olabilir dedi.
Evet, tavşan sizin olabilir Topsy ve Tim.
Evet.
Hey, Bay Fishwick bize tavşan yemleri ve yeni evimizde hazır olan tavşan kafesi bakımı ile ilgili her şeyi anlattı.
Burnunu oynatıyor.
<laughs> Teşekkür ederiz Bay Fishwick.
Parmaklarınıza dikkat edin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Güle güle.
En kısa zamanda yeni evimize ziyarete
Tabii tabii.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kendinize.
Çok özleyeceğiz.
Güle güle. Güle güle. Bak dikkatli olun, olur mu? <laughs>
Görüşmek üzere. Güle güle.
Güle güle.
Sizi çok özleyeceğim.
Güle güle.
Güle güle Tim.
İyi yolculuklar.
Sizi özleyeceğiz.